Erdoğan'ı taşıyan uçak başkent Addis Ababa'ya inecek. Erdoğan ilk olarak Adva Zafer Anıtı'na çelenk koyacak. Etiyopya bin sekiz yüz doksan altıda işgalci İtalyan güçlerini kesin bir şekilde yenerek Roma'nın Afrika'daki emperyalist emellerini köreltmişti. Zafer Anıtı bir Afrika ülkesinin bir Avrupa ülkesine karşı kazandığı ilk keskin zaferi simgelemesi bakımından önem arz ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan için resmi karşılama töreni Ulusal Saray'da gerçekleştirilecek. Törenin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet ikili görüşmeye geçecek. Sonrasında heyetler arası görüşmeler yapılacak ve bir dizi anlaşma imzalanacak. Anlaşmaların ardından basın toplantısı düzenlenmesi öngörülüyor. Etiyopya Başbakanı temasların sonunda Cumhurbaşkanı Erdoğan onuruna resmi yemek verecek. Etiyopya, Doğu Afrika'da kritik bir coğrafi ve stratejik konumda bulunuyor. yüz otuz milyonu aşkın nüfusuyla denize çıkışı bulunmaması bölgede zaman zaman gerilimlere yol açıyor. Etiyopya bu sebeple Eritre ve Somali ile krizler yaşıyor. Türkiye ise bu üç ülkeyle iyi ilişkileri sayesinde krizleri yatıştırıcı rol oynuyor. Etiyopya ayrıca Hedasi Barajı nedeniyle de Mısır ve Sudan'la gerginlik yaşıyor. Bir yandan da ülke içinde ciddi güvenlik sorunları hala tam olarak aşılamadı. Ancak yakın geçmişte Türkiye'nin de destekleriyle çok büyük oranda bastırıldı.